Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gitar üzerinde nasıl arpej atıldığından bahsedeceğim. Ee, daha önceki videomuzda ritmin nasıl atıldığını, basit bir şekilde bir ritim nasıl atılır onu göstermiştim. Ee, şimdi bir arpejin nasıl atıldığını göstermek istiyorum. Nasıl arpej atıyoruz? Arpej nedir? Arkadaşlar notaları böyle sıra sıra çaldığınız zaman bakın bir arpej olmuş oluyor, sıralı. Öyle detayına, teknik şeyine girmeyeceğim arkadaşlar hiç. Ee, sıralı bir şekilde telleri tek tek vurduğumuz zaman buna arpej deniyor. Şimdi arpejde şöyle e, isimlendirmelerimiz var arkadaşlar. Bu baş parmağımız gördüğünüz gibi e, P deniyor arkadaşlar. Pırasanın P'si. E, P parmağı diyoruz arkadaşlar buna. Buna I parmağı diyoruz. M parmağı diyoruz. A parmağı diyoruz. Yani pima. Şu e, küçük parmağımız arkadaşlar e, X de denilebiliyor. Pimax falan da denilebiliyor ama bu genelde kullanılmıyor arkadaşlar. Arpej atarken kullananlar da var tabi. Ama ben şimdi size e, sadece pima üstünde göstereceğim arkadaşlar. Bakın P parmağı, I parmağı, M parmağı ve A parmağı. Şimdi gitarda arkadaşlar şöyle birinci tel, en aşağısı birinci tel. Birinci telimiz yukarı doğru altı tane telimiz var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi mesela diyelim ki bir tane akor basabiliyor oluyoruz ya da basmasak da olur. Böyle kapatarak da yapabilirsiniz. Ya da bir tane mi minör akoru basabilirsiniz denemek amaçlı. Şimdi bakın P parmağımı beşinci parmağı beşinci tele getiriyorum. Yani la teline bakın en üstten en üstten ikinci beşinci tel getirdim. P'ye koydum. Ondan sonra arkadaşlar İ parmağımı İ parmağımı üçüncü tele koyuyorum. E, M parmağımı ikinci tele, e, A parmağımı da e, birinci tele koyuyorum arkadaşlar. P, I, M, A olmuş oldu. Bakın şöyle yakından da biraz göstereyim. Bakın P, I, M, A. P, I, M, A. Bakın şöyle P, I, M, A, M, I, P. Bakın gördüğünüz gibi hemen bir tane arpejimiz oluştu. Bakın Metallica'nın Nothing Metallica'nın şarkısında Nothing Else Matters. Tam adını okuyamasam da öyle bir girişi vardı onun. Tam bilmiyorum. Böyle giriyordu. bir, iki.
Diye gidiyor arkadaşlar. Yani kısacası e, bu parmak numaralarımızı, bu tel numaralarımızı yan yana getiriyoruz arkadaşlar. E, buna arpej deniyor. Bakın mesela bir tane, bir iki üç tane arpej denemeleri yapalım. Şöyle Pima Miam arpej var mesela. P, I, M, A, Pima, M, değil mi? I, M, A. Bakın P, I, M, A, M, I. P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I. P, I, M, A, M, I. Bakın böyle de yapabiliriz. Yani dediğim gibi bu size kalmış arkadaşlar. Şarkılarda nasıl geçer? Yani önemli olan bunun pima parmağı olduğunu, bunun da tel numaralarıyla bakarak bakın. Bakın bu da bir arpej şeklidir. Bakın çekme yapıyorum. E bütün yani şu pima parmağı var ya, bütün telleri çekiyorum. Bakın. P, I, M, P, I, M, A, P, I, M, A, vur, çek. P, I, M, A, vur, çek. Sonra M, I. Yani gördünüz mü? Bu şekilde. Bu öyle bir arpej şeklimiz var. Ya da şöyle. Böyle akorları geçerek arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunları deneyerek öncelikle şöyle bir, yani hiç bilmiyorsunuz, yani çalmakta da zorlanırsınız zaten ilk başta. Sadece böyle hiçbir şeye dokunmadan arkadaşlar P, I, M, A böyle çalışın. Sonra böyle bunu çalıştınız bir süre sonra ondan sonra geri gelmeye çalışın. Ondan sonra işte pima miam, pima mi, pima, bakın P, I, M, A, mi, pima mi. Pima mi mesela arkadaşlar bu. P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I. Gördünüz mü? Ondan sonra değişik değişik. Mesela şöyle ikili çek, çek, ikili yapabilirsiniz. Bakın sadece aynı ritim mi gibi oluyor. Bakın ritim hissiyatı veriyor.
Ne yaptım? P ile A'yı bir çekiyorum arkadaşlar. P, P ile A'yı çektim. I, M koyuyorum arkadaşlar. Bakın P, I, M. P ile A, Pa diyeyim ben buna size. Pa, I, M. Sonra A, M, I yapıyoruz sonra da. Pa, I, M, A, M, I. Gördünüz mü? Çok tatlı. Seven, sevdiğine böyle mi yapar seven? Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, bu boş şu üç tel var ya, P'yi buralarda da kullanabilirsiniz. Mesela mi minörde P'yi buradan alabilirsiniz, mi minörü basma. Bakın P, I, M, A, M, I. La minörde bir la telinden çekebilirsiniz. Bu şekilde. Yani şu P parmağınız şu üç tane kalın sese, yani altıncı, beşinci ve dördüncü e, tellere hitap edebiliyor arkadaşlar. Mesela bakın şöyle bir şey var e, gönülde, değil mi? Ne yapıyor? Si minör akoruna basıyor. Şu mesela şunu şurada çekiyor arkadaşlar parmağını. Gördünüz mü gönülde? Nasıldı bunun ritmini de bakalım. P, I, M, A, M. P, I, M, P, I, M, A yapıyor arkadaşlar. M yapıyor sonra. Sonra yani boşa da vuruyor. La, burada La telindeyiz ya arkadaşlar. Si minörü önce basıyor. Yani şu tele de basıyor. Si teline de basıyor si minörde şöyle. Kaldırıyor ondan sonra bakın. Yani gördünüz mü? Bu şekilde. Ee, polifonik melodilerde de çok kullanıyor, kullanılıyor. Bunlar size gördüğünüz gibi çok güzel e, işler yapılabiliyor. Ama basit olarak arkadaşlar, yani önce şunu kavrayabiliyor olmanız lazım. P, I, M, A böyle başlayın. Yavaş yavaş arkadaşlar. Hiç e, kendinizi sıkmaya gerek yok.
P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I. Bu şekilde arkadaşlar e, basit bir şekilde arpejin nasıl atıldığını e, size göstermek istedim. E, daha ileriki derslerde hani daha profesyonel şeyler çalabiliriz. Ama ben dediğim gibi burası bir müzik kanalı ve hiç müzik yapamayan bir insanın bile evinde gitar vardır. Onu çalmak istiyordur. Yani onun için ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum aslında. Yani normal bir baştan sona gitar eğitim seti de hazırlayabilirim. Yani bu da aklımda. Ama şu an e, hani basit basit böyle ufak tefek şeylerle arkadaşlar size göstermeye çalışıyorum. Yani yorum altına yazmış işte sen çalamıyorsun. Çalmak istesek çalarız ama biz hiç böyle eline gitarı almış evde koymuş kenara. Ee, onu yapmak yani çalmak istiyordur. Hani onun için ben ufak tefek şeyler gösteriyorum. En azından bir tane şarkı çalabilsin, anladınız mı? Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.